Evet, bu çalışma kağıdımız iki bin yirmi beşin son kağıdı. İçinde güzel sorular var. Çok daha dikkatli bakmanızı istiyorum. Şimdi biz e, bu çalışma kağıtlarında belli bir stratejiyle gidiyoruz. Yani bölme algoritması, EBOB, EKOK, bölünebilme kuralları olursa ondan sonra fi sayısına geçiyoruz. Oradan mod kısmına yavaş yavaş ilerliyoruz. Yani sayılar teorisi. Araya da bazen böyle fonksiyonlar, işte e, kök bulmalar falan tarzında böyle e, arada işimizi görecek işleri de koyuyoruz yani. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda yine daha önce anlatmıştık zaten bu tarz bir soru kalıbını. Ortaokul sorusu iki bin yirmi dörtte şey yirmi beşte çıkan bir soru. Bence şu aynısı yani şurası aynısı da şuraya hatırlamıyorum. Aynı olabilir yani. Şimdi bunun yanına biz n kare eksi yüz on birin karesinin yanına e, yine iki n artı birin iki n artı biri böleceğini söylüyoruz. Yani iki n artı bir, iki n artı biri de böler. Dolayısıyla n'i yok etmek için burayı n ile çarpıyoruz. Burayı da iki ile çarpıp taraf tarafa çıkarıyoruz yani. Yani bunu eksiyle çarpıp bunu artı ile çarpalım. Pozitif çıksın yani. Dolayısıyla bundan bunu çıkardığımızda iki n kareler gidecekler. Dolayısıyla n kareden n artı yüz on birin karesi gelir. Yani iki n artı birin bunu da bölmesi gerekiyor. Şimdi n artı yüz on birin karesini bölecek. Pardon, bunu bir de iki ile çarptık. Sonra iki n artı bir, iki n artı biri tekrar bölecek. Hedef yine n'i yok etmek olduğu için bu defa bu defa iki ile çarpıp birine çıkarıyoruz. Çıkardığımızda da iki n artı birin kimin bölmesi gerektiğini buluyoruz. dört çarpı yüz on birin karesi eksi biri bölmesini istiyoruz yani. Bu da şu anlama gelir. Yani iki n artı bir dört kere yüz on birin karesi iki, bu dördü ikinin karesi diye düşünürseniz iki yüz yirmi ikinin karesi eksi birin karesi. Bu da iki yüz yirmi bir çarpı iki yüz yirmi üç bölü iki n artı bir. iki kare farkı yaptık. Biliyorsunuz a kare eksi b kareyi a eksi b çarpı a artı b diye yazdım yani. Şimdi gençler burası asal bir sayı, inceleyebilirsiniz. Burası on üç çarpı on yedidir. on üç, on yedi ve iki yüz yirmi üçün çarpanlarını bölmesi gerekiyor iki n artı birin. on üç, on yedi ve iki yüz yirmi üç hep tek sayılar yani. iki n artı bir de tek sayı. O zaman bunların bölen sayısını hepsini böler yani. Yani bunların çarpanlarını böler. Üstlerini bir artırıp çarptığımda sekiz tane pozitif gelir. Pozitif. sekiz tane de negatif vardır. on altı tane böleni var. Hepsine eşit olabilir bu yani. Hani iki n artı bir eksi on yedi de olabilir. Eksi on üç de olabilir. Başka şeyler de olabilir. Biz tam sayı istiyoruz zaten. Dolayısıyla sekiz pozitif, sekiz negatiften on altı tane n tam sayısı bulunabilir.
Burada da E B O P'larda artık alışın yani. Hani bundan bunu çıkardınız. Çıkardığınızda üç n eksi on iki beş n artı on bir yazdım. Bu buna eşit. E B O P yine aynıdır yani. Bundan bunu çıkardım. Ne geldi? iki n eksi artı yirmi üçe üç n eksi on iki. Hep birinden diğerini çıkar. Önemli değil kimden kimi çıkardığınız. Oradan da n artı otuz beşe iki n artı yirmi üç geldi. Bundan bunu çıkardım yine. N artı iki n artı üç. Bundan bunu çıkardığımda n eksi otuz beş gelmiş olması lazımdı. Bundan bunu çıkardığımda n artı elli sekize n eksi otuz beş gelir. Buradan da yine birbirinden çıkardığımda ya da bundan bunu çıkardığımda doksan üçe hangisini istiyorsanız yazabilirsiniz. N artı elli sekiz. Bunun ne olmasını istiyoruz? N artı yirmi yedi. doksan üç geldiğine göre E B O B bir, üç, otuz bir ve doksan üç olabilir. bir, üç olamaz çünkü n artı yirmi yedi ve n bir doğal sayı. O zaman ya otuz bir ya da doksan üçtür. N'e dört yazdığımda burası otuz bir, burası da altmış iki yapar. E B O B otuz bir olur mu? Olur. Bu sağlar. doksan üç için ikisini de sağlamadığını göreceksiniz. Yani aynı anda ikisini de sağlamadığını göreceksiniz. Dolayısıyla n sayısı dörttür aslında. Rakamları toplamında dörttür. Doğru cevap Ceyhan'dır. Bu yavaş yavaş mod dediğim gibi mod işine bakacağız. Yani bin on iki ile bin yüz otuz beş sayısına böldüğünde aynı kalanı veren, aynı kalanı veriyorsa bin yüz otuz beş ile bin on iki mod m'de aynıdır. Ve m burada bir pozitif tam sayıdır. Ee, bu tarafa attığımızda yüz yirmi üç yapar. sıfır gelir mod m. Demek ki m yüz yirmi üçü bölecek. Yani m kırk bir ile üçü bölecek. Bunun bölen sayısı bir birden iki çarpı iki dört tane böleni var. Ee, M pozitif bir tam sayı. M bir olabilir mi? Olabilir. Yani M bir de aldık. İşte M bir, kırk bir, üç ve yüz yirmi üç olabilir. Dolayısıyla dört tane değerimiz var. Evet, şu tarz bir denklemde yine mod kullanacağız. X istediği için y'yi yok edeceğiz. Mod yediye bakalım. Mod yedide otuz beş, altı gelir buradan. altı x denktir. Burası tam bölünür. Burası altı kalanı verir. Mod yedide. Demek ki x birmiş yani mod yedide. Şimdi x ne oldu o zaman? yedinin katından bir fazla. K'ya değer verdiğimizde doksan iki ya da doksan dokuz olabilir. Şimdi doksan ikiyi yazdığımda burası pozitif çıkıyorum. Yani doğal sayı dediğim için e, x'e doksan iki yazdığımızda üç bin altı yüzler. Sıkıntı yok. Orada bir problemimiz yok. X'e doksan dokuz yazdığımızda bir problem çıkmayacak. Dolayısıyla kaç tane x değerimiz var? iki tane x değerimiz var.
Bu iki bin yirmi beş sorusu, TÜBİTAK'ın iki bin yirmi beş sorusu. Bunlara da alışmış olmalısınız. Bakın defalarca aynı şeyleri yaparım yani. Hani yirmi iki faktöriyel çarpı x, bu çok kıymetli ve olimpiyatta çok kullanılıyor. Biz de öğrenelim yani. Hani yirmi iki faktöriyel çarpı x, yirmi iki faktöriyel çarpı y. X ile y aralarında asal ve ekok burada nasıl bulunur? Ekok burada yirmi iki faktöriyel, yirmi iki faktöriyel, yirmi iki faktöriyel alınır. Çarpı x alınır, çarpı y alınır. Bu kime eşitmiş? otuz üç faktöriyele. Demek ki x çarpı y aslında otuz üç faktöriyel bölü yirmi iki faktöriyelmiş. Şurayı açabiliriz. Burayı açarsak otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üçe kadar geleceğim yani. yirmi iki faktöriyel gidecek. X çarpı y kime eşit oldu? İçindeki ikileri sayacağım. Burada var beş tane, altı tane, iki tane burada var. yirmi sekizde yani. Orada beş, altı, sekiz, yirmi dörtte var. üç tane. yirmi altıda var. iki üzeri on iki var. Bakarsanız üç üzeri altı geliyor. beş üzeri iki geliyor. yedi geliyor. on bir geliyor. on üç geliyor. yirmi üç geliyor. yirmi dokuz geliyor. otuz bir geliyor. Asal çarpımlara ayrılmış hali bu. Şimdi x ile y aralarında asal olduğu için aslında burada mesela x'i bir alırsam y'yi tamamını alacağım. Şunun tamamını. X'i iki üzeri on iki alırsam y'yi geri kalan alacağım. X'i üç üzeri altı alırsam y'yi tamamı alacağım. Geri kalanların tamamını alacağım. Yani şu dokuz tane sayıyı iki gruba ayıracağım. dokuz tane sayıyı iki grup. Aslında alt küme sayısı bana lazım yani. Alt küme sayısı. Gruplara ayıracağım. Yani bu tarafa ve bu tarafa ayıracağım yani. Dolayısıyla iki üzeri dokuz tane durum var. O da beş yüz on iki yapar. Yani bu. Doğru cevap Ceyhan. Evet. Bu da bence ortaokul sorusuydu. Aslında bu daha güzel hazırlanmış. Şimdi EBOB M N'yi D dedim ben. EBOB M N. Daha önce yaptık bunun antrenmanlarını. D dedik. M D X olsun. N de D Y olsun. X D Y aralarında asal olsun. Ekok ne çıkar buradan? Ekok baktığınızda M N D ise M D X, N D Y ise ekok M N D D X Y gelir. O zaman ne olacak buradan? D X Y, D X yerine yazalım şurada. A eşittir D X, D Y, D ve D X Y var. Şu ikisine D X parantezini, şu ikisine D parantezini alabilirsiniz. D X parantezini alırsanız Y artı bir, D parantezini alırsanız Y artı bir, D parantezini alırsanız ya da D Y artı bir parantezini alırsanız X artı bir gelir. Bunun P üzeri K olmasını istiyoruz. Şimdi X ile Y aralarında asal. X ile Y aralarında asal olduğu için X ve Y aynı anda çift olamaz. X de çift olamaz yani.
X ve Y'den en az biri tektir. En az biri tektir. O zaman X artı bir ya da Y artı bir çifttir. Çift olduğuna göre P iki olmak zorunda. P iki ise demek ki D çarpı X artı bir çarpı Y artı bir kime eşitmiş? iki üzeri K'ya. ikiyi yakalamam için benim burada D yazmam lazım. D'ye bir yazabilirim. X'e bir yazabilirim. Y'ye bir yazabilirim. ikinin karesini yakalarım. ikinin küpü de yakalarım artık. Çünkü X'e üç yazabilirim yani. En fazla iki üzeri kaçı yapalım? iki bin yirmi beşten dolayı iki üzeri on olur. ondan ikiye kadar kaç tane sayı var? dokuz tane. P başka asal sağlar mı? Sağlamaz. Çünkü bunlardan biri çift geliyor. Dolayısıyla doğru cevabımız dokuzdur. En pozitif tam sayısının en büyük tek böleni F N. Ben bu soruyu çok sevdim. Yani yeni öğrendim ben de. Beraber bakalım. Şimdi F bir bir oluyor. Grup yapacağız bunlardan. F iki bir oluyor. Şimdi şöyle, yani gözlemimizi söylüyoruz. F üç bir oluyor. F dört şey F üç üç oluyor. F dört bir oluyor. Ondan sonra F beş, bakın F beş beş oluyor. F altı üç oluyor. F yedi yedi oluyor. F sekiz bir oluyor. Şöyle bir şey oluşturmaya bakacağız. bir, üç, beş, yedi şeklinde grup bu tamamlamaya çalışacağız. Yani bütün ardışık sayıları bulmamız gerekiyor yani. Bunu bulursanız bu dördün karesi. Bunu bulursanız bu ikinin karesi. Ne demek istiyorum? Mesela bir yerden başladınız. F altıdan başladınız. altı, yedi, sekiz nerede durmanız gerekiyor? Bütün ardışık sayılar tamamlanınca, yani bir grubu oluşturabilirseniz duracaksınız mesela. altı kimdir? üç. O zaman bana bir lazım. Buraya yedi geldi. Buraya da bir geldi. Güzel. Bana burada dokuz geldi. Bana beş lazım o zaman. on yazdım. Buraya beş geldi mesela. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Ve bunu bir, üç, beş, yedi, dokuzu da yakaladım. Ondan sonra on bir var burada. on bir gelecek elimize. Bir de tam kare oluşturmaya bakacağız. Oradaki terim sayısından. Burası da başka ne olabilir? Aslında şurada durabilirdik. Hepsini yakaladık yani. Şuna gerek yok. Şunu sileyim ben. Şu eşittir diyebiliriz yani. on, yirmi, yirmi beş. Bakın beşin karesi geldi. Yeter ki olayı tamamlayabilelim yani istediğiniz yerde. Bütün tek sayılar çıksın. Bunda şöyle bir kural çıkıyor yani. F n artı bir, F n artı iki. Sırayla gittiğinizde n tane terim yazdığınızda iki n'e kadar. Mesela bu beş artı bir, bu ona kadar geldiniz. iki n'e kadar geldiğinizde bunun sonucu n kare çıkmakta. Çok güzel bir şey yani.
O zaman bunu yapmak çok basit. F iki yüzden başlarsınız. iki yüz, iki n diye alırsınız. Nokta nokta yüz bire kadar alırsınız. yüz bire kadar. Çünkü n artı birden bu yüzün karesi gelir. yüzden başlarsınız. elli, elliye bire kadar gelirsiniz. O da ellinin karesi gelir. elliden başlarsınız. yirmi altıya kadar gelirsiniz. O da yirmi beşin karesi gelir. yirmi beşte zaten en büyük tek bölen yirmi beştir yani. Toplarsanız sanırım on üç bin yüz elli geliyor yani. Evet, güzel bir şey bence. Her en büyük eşit iki sayısı için en büyük asal sayı F n, n'den büyük olmayan, yani F iki yazdığınızda ondan büyük olmayan en küçük asal iki, bundan büyük olan en küçük asal sayı üç, bundan büyük olmayan en küçük asal sayı üç, bundan büyük olan en küçük asal sayı beş, dörtte üç tekrar, çünkü dörtten büyük olmayan en büyük asal sayı üç. Ama dörtten büyük olan en küçük asal sayı beş. beşte, beşten büyük olmayan en büyük asal sayı beş. beşten büyük olan en büyük asal sayı yedi. Sanırım böyle değil mi? N'den büyük olmayan beş için tekrar konuşalım. beşten büyük olmayan en büyük asal sayı. beşten büyük olmayan, evet doğru. dört için konuşursak dörtten büyük olmayan en büyük asal sayı. dörtten büyük olmayan en büyük asal sayı üç. Doğru. Bu böyle gidecek yani. Ondan sonra yüz on ikiden büyük olmayan en büyük asal sayı yüz dokuz oluyor. Diğeri de yüz on üç geliyor yani şöyle. Bunları ayırdığımızda en büyükle en küçük kalacak yine. Bu da cevap olarak yüz on bir bölü iki yüz yirmi altıyı verecek. Evet. dokuz K bir pozitif tam sayı olmak üzere K'nın pozitif tam bölenin sayısını D K ile gösterelim demiş. Bu da güzel bir soru. iki bin yirmi dört sorusu zaten. Şimdi ben şöyle aldım aslında. Şuradan başlayalım. N'i P üzeri A aldım. Yani bir tane asaldan oluşsun. P asal, A pozitif tam sayı. N küp ne olur o zaman? N küp P üzeri üç A olur. N karede P üzeri iki A olur. O zaman üç A artı bir pozitif bölen sayısı eşittir. iki A artı bir pozitif bölen sayısının iki katı gelmesi lazım. Burası dört A artı iki, burası üç A artı bir. Böyle bir pozitif tam sayı yok. N'i P ve Q'lardan oluşturdum. P A çarpı Q üzeri B'den. Burayı da A B pozitif P Q asal aldım.
A, B pozitif tam sayı. Oradan da ne yaptım şimdi? üç A ve üç B geliyor. üç A artı bir çarpı üç B artı bir eşittir iki A artı bir çarpı iki B artı birin iki katı gelecek. Burayı açtınız. Ne gelir? sekiz A B artı dört A artı dört B artı bir gelir. Artı iki gelir pardon. Burayı açtınız. dokuz A B artı kaç gelecek? üç A artı üç B artı bir. Buradan A B eşittir A artı B artı bir. Ya bunu çözümleyebilirsiniz. Yani A B eşittir A artı B artı bir. üç ikinin sağladığı kesin zaten yani. Başkanın olmayacağını. Çünkü burası büyür yani. Ya da çarpanlara ayırıp bakabilirsiniz. Yani buradan A'yı çekebilirsiniz. A B artı bir bölü B eksi bir gelir. Bu da şu demektir yani. bir artı iki bölü B eksi bir. Bu da B eksi birin B'nin ya iki ya da üç geleceği. B iki ise A üç gelir. A iki ise B üç ise A iki gelir. Dolayısıyla burası fark etmiyor aslında. N kim eşit P kare çarpı Q küp. P ile Q asal ve iki bin yirmi dörtten küçük dediği için şuradan bakabilirsiniz. P ne olabilir, Q ne olabilir? Bunlarda en büyük değer kim olabilir? Ona bakılabilir aslında. Q on biri geçemez yani. Yani Q on bir, on birin küpü, on birin küpü yüz yirmi bir çarpı on bir yapıyor yani. Dolayısıyla burası şey geçer yani. Değil mi? yüz yirmi bir çarpı on bir ifadesinden. Daha küçük değerlere bakmalıyız. Mesela Q'yu kaç alabilirsiniz? Q'yu yedi alabilirsiniz. Q yedi iken P ne olabilir yani? Q yedi ise P ne olabilir? iki olabilir yani. üç yüz kırk üç çarpı dört yazdık yani. Q yedi ise üç yüz kırk üç çarpı dokuz olabilir mi? üç yüz kırk üçü dokuzla çarpabilir misiniz? iki bin yedi yüzler falan yapıyor. Geçtik yani. Dolayısıyla burada bir tane değerimiz var. Q'yu beş aldınız. Yani yüz yirmi beş yaptınız. yüz yirmi beş yaptığınızda P'yi ne alabilirsiniz? iki alabilirsiniz. dokuz alabilir misiniz? Alabilirsiniz. Dolayısıyla üçe beş gelir. Buradan da iki tane yani. Ondan sonra Q'yu ne alabilirsiniz? Q'yu beş aldık. Q'yu üç alabilirsiniz. Q'yu üç aldığınızda burası yirmi yedi çarpı P kare yapar. Dolayısıyla e, Q'yu kaç aldım ben şimdi? üç aldım. Burayı iki alabilirim rahatlıkla. beş de alabilirim. Q üç iken yedi de alabilirim. Hani yirmi yedi çarpı kırk dokuz yapar. Q üç iken on bir alabilir miyim? yüz yirmi bir alabilirim. Alabilirim yani, bir problem yok. Dolayısıyla on üç alabilir miyim? Yani burası yirmi yedi, burası yüz altmış dokuz olabilir mi? yirmi yedi çarpı yüz altmış dokuza baktığımızda geçer yani. Gerçi yirmi yedi çarpı yüz yirmi bir de geçiyor. Pardon, değil mi? Bu da geçiyor. Bunu almıyorum yani.
Ondan sonra iki aldım. iki alırsam sekiz yapar. sekiz çarpı P kare yazacağız. Buradan da baya var herhalde. Şimdi şuradan kaç tane bulduk? üç tane bulduk. Burada ikiye üç olur. ikiye beş olur. Hiç düşünmeden. ikiye yedi olur. ikiye on bir de olur. yüz yirmi bir yapar çünkü. ikiye on üç de olur. yüz altmış dokuz yapar. Değil mi? sekiz çarpı yüz altmış dokuz da sağlar. Ee, ikiye şey olur mu? ikiye on yedi. Yani sekiz çarpı iki yüz seksen dokuz olur mu? Bu geçiyor sanırım. Bundan vazgeçtik. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş tane geldi. beş tane buradan geldi. Değil mi? Bir tane oradan geldi. Toplamda kaç etti? on bir etti sanırım. Doğru cevabımız Edirne'dir. Evet, buradaki sorular ve çözümleri güzel. Ee, bakmanızı, analiz etmenizi istiyorum. Kendinize iyi bakınız. Mutlu yıllar herkese. Hoşça kalınız.